Yavaş yavaş yayar. Evet, şimdi tam vakti dediği zaman da rakibine asla acımayan bir tarzı var. Hüseyin Cinkara'nın sol direk.
Çok güzel geliyor. Çok güzel.
Roy Jones gibi tarzı var. Hep böyle söylerler. Gürcü boksör Hüseyin Cinkara'nın markajına girdi gibi bir gülümseme vardı. Sağ kroşe, uppercut mükemmel.
Çok güzel. Çok
Sol kroşe giriyor, süper. Hüseyin Cinkara.
Boksörümüz geliyor ringe. Hüseyin Cinkara.
So, letzte Runde, Jungs. Ready?
Eren Demireten yedi maç, yedi galibiyet, yedi nakavtu var.
helal olsun Hüseyin.
Hüseyin Cinkara onuncu maç.
Merhabalar efendim. Bir Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Bir Mikrofon YouTube kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün Türkiye sevdalısı, güçlü, azimli, hırslı, önünde gerçekten rakip tanımayan Almanya şampiyonu Hüseyin Cinkara ziyaretine geldik. Kendisi onuncu ayın otuz biri bu ay sonunda maçı olacak. Kemer maçı çok önemli bir maç. İçeri girelim ve kendisine çok farklı sorularımız olacak. Bizler de sizler kadar merak ediyoruz. İçeri girelim ve soralım.
Öncelikle hoş geldiniz. Haftada şu anda hazırlık dönemindeyiz. Ee, otuz birinde dövüşeceğimiz maç için. Şu anda e, altı kere haftada antrenman yapıyoruz. iki kere günde. on bir yaşında başladım. Şu an otuz, otuz beş yaşındayım. on bir yaşında başladım. on dört sene e, Amatör kariyerim var. Amatörde en zor maçım Almanya Şampiyonası'nda yarı finalde oldu. Kafa, dar- kafa darbesi almıştım, dişim kırılmıştı. O maçı o şekilde tamamladım ve e, başarıyla tamamladım, öyle söyleyeyim. Güzel, çok sert bir maçtı. İkincisi profesyonelde son maçım. Orada da iki tane kafa darbesi aldım. O maçı da e, başarıyla kazandım ona rağmen. Türkiye'de çıktık, Almanya'da, e, Sırbistan'da, İsveç'te, Polonya'da, İsviçre'de, e, Çekoslovakya'da çıktık maçlara. iki bin on sekiz yılında tam on dokuz Mayıs günü e, Uluslararası Almanya şampiyonu olduk.
Çok güzel bir güne denk getirmişsiniz. Hedefiniz nerede olmak?
Hedefim, e, ben dünya şampiyonlarıyla Amerika'da olsun, e, Ukrayna'da olsun, Romanya'da olsun, yani tüm dünya şampiyonlarıyla ben e, idman yaptım. Hepsinden e, sparring yaptık. Hepsini tanıyorum. Hedefim dünya şampiyonlarıyla bir karşı karşıya gelmek, e, inşallah kazanmak ve zirveye çıkmak, yani en iyisi olmak. Bu durumda da dün Türk ve İslam alemini en güzel şekilde temsil etmek.
İnşallah bu konuda sana çok güveniyoruz. Kamplarını nerelerde yapıyorsun?
Kamplarımı şu an Almanya'da Frankenthal e, Tonus Fitness'te yapıyorum. Bundan evvel Ukrayna'da yaptım, Amerika'da yaptık, Romanya'da yaptık, e, İrlanda'da yaptık. Yani dünyanın çoğu yerlerine gidiyoruz, yapıyoruz. Türkiye'de olsun, Türkiye'de yaptık. Yine hedefimiz Türkiye'de yapmak. Ben e, Kahramanmaraşlı olarak, bir Andırınlı olarak hedefimiz güzel yaylamızda, yay-, yay-, yaylalarımızda birinde e, bir gün bir kamp geçirmek istiyoruz.
İnşallah buradan da Kahramanmaraş'a selamlar olsun ve tüm Türkiye'ye selam olsun. Ee, aileniz bu konuda sizi destekliyor mu?
on dört senelik evliyim. Eşim her daim yanımda. Sağ olsun, e, en büyük destekçim eşimdir bu konuda. Annem bile her zaman karşıydı boks yapmama. Anne duygusu normaldir. Lakin dualarıyla e, her zaman arkamdalar. Tüm ailem dualarına arka-, arkamdalar, sağ olsunlar. Aslında benim hedefim otuz sekiz idi. E, lakin böyle bir yola çıktığınızda bir e, yaş koyamıyorsunuz, bir sınırlama koyamıyorsunuz. Ben otuz sekiz diyorum hala ama Allah bilir. O başarının gidişatına göre, duruma göre e, göreceğiz. Şu anda bir şey söyleyemiyorum yaş olarak.
Bu zamana kadar kaç maçınız oldu? Kaç galibiyetiniz var? Bunu da bize paylaşır mısınız?
Profesyonel e, olarak on dört boks maçı yaptım. on dördünü de kazandım.
Bu ay sonunda çok önemli bir maça hazırlıklarla devam ediyorsun. Bugün seni ziyarete geldik. Bizi çok güzel karşıladın. Bunun için ayrıca sana teşekkür ediyoruz. Bize zamanını ayırdığın için. Ve e, bu konu hakkında neler düşünüyorsun? Bu maç hakkında neler düşünüyorsun? Bu maç senin için gerçekten çok önemli bir kemer maçı. Duygu ve düşüncelerini bize aktarır mısın?
Bu maç benim e, hayatımdaki beklediğim bir maç. Şimdi e, zirveye çıkabilmek için bir basamak olacak Avrupa Şampiyonası. Karşımdaki de e, iyi bir rakip. Kendisi Avrupa şampiyonu. Aynı zamanda Ermeni asıllı. Dolayısıyla halkımız da bu maça çok ilgi duyuyor. Bir Ermeni-Türk maçı olacağından dolayı. Ki Ermeni tarafı da tabii ki ben Türk olduğum için o tarafta çok büyük ilgi duyuyor. Ee, iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Benim zıt e, tarzda bir rakip. Ben teknik daha çok e, bir sporcuyum. Kendisi de daha çok e, giringen pres yapan bir sporcu. Dolayısıyla e, sağlam bir müsabaka olacak ama ben inanıyorum Allah'ın izniyle bizim inancımız, iman gücümüzle, azmimizle çalışmalarımız çok sıkı gidiyor. Çok iyi gidiyor. Ki bunu da iyi Allah'ın bana vermiş olduğu bu fırsatı en iyi şekillerde değerlendirip Avrupa şampiyonu olup Allah'ın izniyle bir basamak daha zirveye çıkmak için atacağız.
İnşallah bu konuda seni Türkiye'de destekleyeceğine eminim. Umarım bu maçı sağ salim kazanırsın. Gerçekten gücünü gösterirsin. Bundan sonraki hayatında da sana gerçekten başarılar diliyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah güzel olmuştur. Örnek aldığım sporcu Muhammed Ali. Kesinlikle spor hayatındaki yaptıkları başarılarla olsun, e, özel hayatındaki başarılarla olsun. Ve tabii Lennox Lewis'i örnek alıyorum. Bir de Roy Jones var. Bunların tarzlarını çok sevdiğim için e, örnek aldığım sporcular bunlar. Muhammed Ali e, özel hayatında Müslüman olması, özellikle Müslümanları temsil etmesi, nasıl temsil etmesi bu tabii ki çok önemli. O yüzden onu örnek aldığım sporculardan en önemlisi e, Muhammed Ali'dir. E, dediğim gibi İslam'ı temsil etti ve en güzel şekillerde temsil etti ki Peygamber Efendimizin ismini Muhammed, Muhammed ismini dahil Amerika'da yere bastırmadı, e, yüksek yere bastırdı. Kimse üzerine basmasın diye bu kadar önem veren bir insan, dine düşkündü. Tabii ki ben de Türk ve İslam alemini en güzel şekillerde temsil etmek istiyorum. Derler ya en büyük nasihat e, örnek olmaktır diye. Hem insan olarak hem de bir iyi sporcu olarak e, inşallah örnek olmak istiyorum.
Kahramanmaraşlı boksörümüz Hüseyin Cinkara İstanbul'da yaptığı Janjanin maçından sonra ikinci geri dönüş mücadelesinde. Başarılar Hüseyin.